Selam arkadaşlar. Adem diye bir arkadaşım şu wireless extender, yani range extender, kablosuz güçlendirici, repeater. Yani bir sürü adı var. Bunu kullanıyormuş zamanında, şimdi kullanamıyor. Ayarlayamıyormuş. Aslında ayarlaması oldukça basit. Tabi biraz teknik bilgi gerekiyor ama şimdi onun için yapıyorum bu videoyu. Adem, kuaför Adem, <laughs> Paris kuaför. Canım benim. Selamlar size. Mercusys diye bir model, marka. Mesela yan odada wireless'im var benim. Bu odaya kadar çekiyor. Diğer odaya çekiyor. Aşağı çekiyor, yukarı çekiyor. Yani bu oda çekiyor ama üst kat çekmiyor. Bir yan çekmiyor. Yanı wireless'i atlatmak için bir tane şu cihazdan alıyorsunuz, takıyorsunuz buraya. Alıyorum ben buradan wireless'i. O bir odaya gönderebiliyorum. Yukarı gönderebiliyorum, aşağı gönderebiliyorum. Yani kablosuz alanı biraz daha genişletiyorum. Bunun çalışma prensibi oldukça basit. Diyorsunuz ki bu alete şu modeme bağlan ve kendini klonla. Şu modemin şifresi bu. O şifreyle bu kendini oraya bağlıyor. Kendini klonluyor. Burada da kablosuz ismini görebiliyorsunuz. Orada da kablosuz ismini görebiliyorsunuz. Yani birebir klonluyor. Peki nasıl resetleniyor? Taktık cihazı, ayarlanmış içi, söktük. Başka bir bilgisayar, başka bir eve, başka bir yere götürdük. Orada ayarlayacağız. <clears throat> Bunun içine bağlanamıyoruz çünkü bir şifre var. Taktığımız zaman şurada reset butonu var. Reset ve WPS yazar. Buraya 10 saniye basılı tutuyoruz. Zaten renkler değişiyor. Yeşil, kırmızı. Sonra tekrar yeşil olduğu zaman bırakıyoruz. Kendine geldikten sonra bilgisayarda tekrar bağlan diyoruz. Şimdi resetleyelim. Resetledik. Şimdi tekrar bir kayıt yapalım. Şimdi şuradan bağlanıyoruz. Bakın arkadaşlar. Yok. Şu sağ alt köşede kablosuz simge var. Tıklıyoruz. Mercury gördük. Bağlan dedik. Otomatik olarak bağlan. Bağlan dedik. Bağlandı. Bağlandıktan sonra tabii bir tane internet sayfası açması lazım.
Herhangi bir sayfaya bağlanmaya çalışalım. Bir yönlendirmenin olması gerekiyor. <clears throat> Siteye ulaşılamıyor. Böyle olduğunda Ctrl R CMD I küçük harfle IP config. Neymiş IP adresimiz? 192.168.1.253. Kopyaladık bunu. Web sayfasını yazdık. Mercury. Buraya benden yeni şifre istedi. Benden yeni bir şifre istedi. Tabii cihaza giriş şifresi en az 6 karakter alacak. 1 2 3 4 5 6 A diyelim. 1 2 3 4 5 6 A. Başlat dedik. Bu cihazın çalışma prensibi şöyle. Şu anda cihazın içine bağlandık. Dedik ki cihaza etraftaki ağlara tara. Taradı. Mesela benim internet adresim, wireless ismim Hesmahan. Şifremi yazıyorum. Yazdım. <laughs> Tık tık tık. Bağlan dedim. Cihaza dedim ki şu etraftaki wireless'i tara. Modemin ismini gör. Benim modemin ismini gördü. O modeme bağlan dedim. O modemin şifresi şu dedim. Kendini o modemin aynısı yapacak. Modemin ismi Hesmahan, şifre de şu. Aynısını alacak. Bu isimdeki bu wireless ismini alıp daha da güçlendirip yayacak. Alıyor o wireless'i, daha da güçlendirip diğer yan tarafa ayırıyor. Bu odada mesela bu olmasaydı çekecekti. Ama öbür taraf çekmeyecekti. Modem orada olduğuna göre yukarısı aşağısı ve bu oda çekiyor. Buraya extender taktığımda burası, orası, yukarısı, aşağısı ve buranın üst katı, alt katı sol taraf çekiyor. Çaprazlar çekmez. İki duvar geldiği zaman araya çok güçsüz olur. Sürekli bağlantı kopar. Bu wireless extender'ın amacı da wireless sinyali güçlendirip sağa sola yaymak. Yani 300 megabit bölü saniye. Saniyede 300 megabit bir transfer yapıyor. Yani bugün anlatacaklarım bu kadar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi deneyelim bakalım bağlanmış mı? Yeşil olmuş mu? Olmuş. YouTube. Gördünüz mü? Olmamış. <laughs> Yok, gerçi olmuş galiba. Ha, Hesmahan. Kendinin aynısını klonladı. Bakın artık Mercusys'in ismini göremiyorsunuz. Hesmahan. Bağlan diyoruz buraya.
O içeriden alıyor. Hesma'nın ismini yayıyor burada. Yani wireless ismini. Ve şu an bağlandık yan tarafa. Yani Merkür'e. Ve dada oldu. Gördünüz mü? <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Biz WPS tuşunu unuttuk. Şurada reset tuşuyla WPS tuşu aynı andaydı ya. Reset tuşuna 10 saniye basılı tutuyorsun. Kendini fabrika ayarlarına çeviriyor. WPS tuşu ne işe yarar? 1-2 saniye basıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Buradaki lamba yanıp sönmeye başlıyor. Sonra kendi modeminizin oraya gidiyorsunuz. Modeminizin üzerinde de WPS tuşu var. Oraya basıyorsunuz 1-2 saniye, bırakıyorsunuz. İkisi yanıp sönüp birbiriyle haberleşmeye başlıyor. Bu cihaz kendini kullanılıyor. Repeater moduna geçiyor. O kadar ayardan daha kolay. Buna basıyorsunuz 2 saniye, ona basıyorsunuz 2 saniye, bekliyorsunuz. Bağlanmadığınızı düşünebilirsiniz ama 5 ile 10 dakika arasında kendini ayarlıyor. Kilitlendiği zaman cihazı söküp takıyorsunuz, bakıyorsunuz. Zaten Mercusys kendi ismi kaybolmuş. Sizin wireless ismi daha da yüksek. Yani iki tik değil de full çekiyor bilgisayarın dibinde. Nasıl yapıldığını göstereyim şimdi size. WPS tuşuna basıyorsunuz. Yanıp sönmeye başlıyor. Şimdi de WPS tuşu var. Buna basılı tutuyorsunuz.
Siemens XX Large buzdolabının geniş iç hacmiyle sürprizlere her zaman hazır olun.
Bu da WPS tuşu yanıp sönüyor. Kendini ayarlamış. Kapatalım. Tekrar açalım. <clears throat> Bakın full. Kendini klonlamış. MV login diyelim. Direkt cihaza bağlandık. Demek ki şu anda ona bağlıyız. Hayırlı olsun. Güle güle kullanın.